Herkese merhaba. Bu videomuzda adekoCAM'in yeni gömülü simülasyon özelliğinden, kesim simülatöründen bahsedeceğiz. adekoCAM'in kesim simülatörü ile üretilen makine kodunun istediğimiz kısımlarını seçerek gerçek makineye dokunmaksızın sanal bir makinede çalıştırabiliriz. Bu şekilde takımların makineye veya komşu parçalara dalması gibi ciddi hatalar ile modellerimizin kesitleri gibi tasarıma dair ayrıntıları önceden tetkik etmek de mümkün hale gelir. Şimdi takım yolu oluşturup makine kodu ürettiğimiz 3. kolondaki işlerden birini seçiyorum. Takım yolunu ve makine kodunu üretiyorum. Şimdi sağdaki makine kodu üzerinde sağ tıklayıp tümüyle simülasyonu seçiyorum. Hostunuza bağlı olarak kullandığım sanal makine ya da gerçek makinem ile bu makineye bağlı takımlar ve bunların her birinin özelliği otomatik olarak alınacak ve hiç ayar yapmaya gerek kalmaksızın kesim simülatörü çalışmaya hazır şekilde karşıma çıkacak. Simülasyonlar ayrı pencerelerde açılırlar ki aralarında karşılaştırma yapmak mümkün olabilsin. Simülasyon penceresi plakanın boyutuna bağlı olarak belirli ayarlarla açılır ve isterseniz onları hesap öncesi değiştirebilirsiniz ama şimdilik tek yapmak gereken başla düğmesine tıklamak. Birkaç saniye içinde sonuç ürünün neye benzeyeceğini görmek mümkündür. Burada solda makineye bağlı tüm takımları farklı renklerle ve gerçek ölçüleriyle görebilirsiniz veya yerden tasarruf için kapatabilirsiniz. Benzer şekilde plakayı görünmez kılıp takımların renklerine göre renklendirilmiş takım yollarını takip etmek isteyebilirsiniz. Parçayı çevirebilir, yakınlaştırabilir ve ayrıntıları görebilirsiniz. Burada farklı renkler farklı takımlarla işlenmiş yüzeyleri temsil eder. Plaka turuncu renklidir ve hiçbir takım değmezse de öyle kalır. Örneğin şu soluk sarı renk 90 derecelik B çakısının rengidir ve onun işlediği yüzey de kendisiyle aynı rengi taşır. Ortayı boşaltan ve aynı zamanda şu çentiği oluşturan 20 milimetrelik takım ise mor renklidir. Her renk bir takıma karşılık gelir. Bu şekilde kesimin takibini, dolayısıyla model üretirken hata ayıklamayı kolaylaştırmayı planladık. Parçayı her zaman renk kodları ile değil de daha gerçekçi şekilde görmek isteyebiliriz. Bu durumda simülasyonu yeniden başlatıyorum. Makine kodunun üzerinde sağ tıklayarak yine tümüyle simülasyonu seçiyorum. Bu sefer hesabı gerçekçi gösterimi seçerek çalıştırıyorum. Simülasyonda sadece 4 değişken bulunur. Kalite çarpanı sonucun çözünürlüğünün ölçüsüdür ve böyle bir kapak modelinde olduğu gibi küçük plakalarda büyük bir değer alabilirken bir sonraki örnekte göreceğimiz üzere tam boy bir plakada azalmak durumunda olabilir. Zira bu değişken bilgisayarınızın hafızasının ne kadarının kullanılacağını da belirler. Adım değişkeni takımların takım yolları üzerinde gezerken atacakları adımın büyüklüğü, yani simülasyon adım büyüklüğüdür ve gerçeğe yakın sonuçlar için olabildiğince küçük değerler almalıdır. Koşar adım uzun ve eş derinlikli hatlar için adımda tanımlanmış simülasyon adım büyüklüğünü çarparak artırır ve simülasyon süresini azaltır. Bu değişken simülasyonu yapılan alana ve kullanılan takımlara bağlı olarak uygun aralıklarda kullanıldığında simülasyon kalitesini her zaman düşürmez ama süresini mutlaka azaltır. Koparma eşiği ise takımın parça kalınlığına ne kadar yaklaştığında parçanın ancak kopmuş sayılabileceğini ve dolayısıyla doğru renk kodunu belirler.
Bu değişkenleri deneyerek kendi bilgisayarınızdaki davranışı kavramanız en uygun sonucu almanızı sağlayacaktır. Şimdi tek bir kapak yerine üzerinde pek çok kapak ve başka parçalar bulunabilecek 3660'a 1830 milimetrelik büyük bir plakaya bakalım. Makine kodu üzerinde sağ tıklıyor ve tümüyle simülasyonu seçiyorum. Kalite çarpanı otomatik olarak en küçük değerinde ve 0.1 geldi. Bu hesabı yapılacak alanın büyük olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi delikler, kanallar ve diğer yüzeyler farklı renklerde olduklarından olası hataların üretimden önce belirlenmesi ve üretim kayıplarının önüne geçilmesi olanaklı hale geldi. Bu büyükçe bir plaka ve biz makine kodunun sadece bir kısmının simülasyonunu yapmak istiyor olabiliriz. Bazı kısımları çıkarmak ya da elektrik kesintisi gibi ya da takım kırılması gibi bir nedenle yarıda kalmış bir üretime devam etmek, dolayısıyla kodun neresinin plakanın hangi kısmına karşılık geldiğini bulmak istiyor olabiliriz. Bu durumda makine kodunda başlangıç ve bitiş noktalarını belirlemeliyim. Şimdi baştan şu noktaya kadar olan kısmı seçiyorum. Önce sol tıklayarak yeri gösteriyorum ve sonra sağ tıklayarak açılan menüde başlangıçtan buraya kadar seç ile makine kodunun bir kısmını seçiyorum. Yine sağ tıklayıp bu sefer seçili olanla simülasyon diyerek simülatörü başlatıyorum. Gördüğünüz gibi deliklerin çoğu yok. Şimdi sadece Smart Cut, akıllı ebatlamanın ne kadar başarılı olduğuna bakalım. Bu uzunca makine kodunda en azından panel katmanını başa alıyorum ki ilgili kısmı kodda bulması da kolay olsun. Bu sefer kodda ilk takım yolunu seçiyorum. M6 komutu takımı al anlamında olduğu için seçili kısmın ilk satırında bir M6 komutu mutlaka bulunsun. Aksi takdirde simülatör ilk satırları hangi takımla işleyeceğini bilemeyecektir. Sağ tıklayıp seçili olanla simülasyonu başlatıyorum. Ve gördüğünüz gibi plakada kapak modellerindeki geometrilere veya deliklere rastlamaksızın sadece ebatlama katmanının sonucunu görebiliyorum. Şimdi kasten bir hata oluşturalım. Örneğin ebatlama katmanının derinliğini malzeme kalınlığından büyük verelim ve simülatörün vereceği hataya bakalım.
Bu hatayı biz AdekoCAM'de kasten oluşturacak ve simülasyonun bunu yakalayıp yakalamayacağına bakacağız. Ama bu hata çok yaygındır ve koca bir plakada sadece bir parçanın bir katmanında görülebilir ve onlarca plakadan oluşan büyükçe bir projede gözden kaçması da bir hayli olasıdır. Panel katmanına gidiyorum ve kalınlığı tasarımdan al yerine elle 19 mm olarak giriyorum ki tasarımdan gelen değer 18 mm'dir. Yani 1 mm kadar dalmasını sağlamış oluyoruz. Tekrar takım yolu üretiyorum ve makine kodu oluşturuyorum. Tüm kodu simülatöre gönderiyorum. Ve sonuçta yeşil geçer yerine kırmızı başarısız işaretini alıyorum. Üstelik de plaka boyunca dalma olan bölgeler kırmızı ile işaretleniyor. Gözden kaçırmak zor. Bu kodu üretime göndermemiz de mümkün değil. Hatayı bulup sorunu gidermemiz gerekiyor. Yapalım. Sorun işaretçileri kalktı ve yeşil geçer işaretini aldık. Bu bir makine simülasyonu olmamakla birlikte pek çok yaygın hatanın önüne geçmede kullanışlıdır. Bu videomuzda AdekoCAM'in gömülü simülasyon özelliğini ve onunla neler yapabileceğimizi gördük. AdekoCAM'in ürettiği makine kodunun simülasyonunu gerçekleştirdik ve CNC'mizin üretmesini beklediğimiz sonucu hem tek bir kapak modeli için hem de bütün bir plaka için gördük. Bu şekilde kodu gerçek makinede çalıştırmadan önce dalma gibi olası hataları görebilir, kapak modellerimizin makinemizden nasıl çıkacağından emin olabiliriz. Dikkatiniz için teşekkürler.